Sayın seyirciler, yurttaşların kurduğu halk meclisleri Türkiye'nin geleceğini tartışmaya devam ediyor. İstanbul Abbas Ağa Parkı'nda toplanan yüzlerce kişi toplumsal barışın nasıl sağlanacağını tartıştı. Yurttaşlar A K P iktidarı yıkılmadan ve Amerika aradan çıkmadan Türkiye'de barıştan söz edilemeyeceğinde uzlaştı. Hatay İskenderun'daki Halk Meclisi ise Atatürk Anıtı'nda toplandı. İskenderunlu yurttaşlar Gezi direnişini yayınlamayan medyayı protesto etti.
Halk meclisleri toplanıp sorunları tartışmaya devam ediyor. İstanbul Abbas Ağa Parkı'nın gündeminde toplumsal barışın nasıl sağlanacağı tartışıldı.
Ben
Halk Meclisi'nde öne çıkan görüş, A K P iktidarını yıkmadan ve Amerika aradan çıkmadan Türkiye'de barıştan söz edilemeyeceği oldu.
Çünkü biz hepimiz günlerdir görüyoruz, bir A K P faşizmiyle karşı karşıyayız. Bu faşizm başımızda olduğu sürece bizlere ne bir barış olabilir, ne bir demokrasi olabilir, ne hayatımızda herhangi bir ileri gelişme, bir özgürlük olabilir.
Emperyalizm ve bir anti-emperyalizm cephesidir. Emperyalizm dünya tarihi boyunca hiçbir halka ve millete özgürlük vermemiştir. Bugün ise ülkemizdeki barış sürecini başlatan A K P, yani emperyalizmin yerli işbirlikçisi Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır.
Biz burada A K P faşizmine karşı nasıl birleşiriz, nasıl geriletiriz onu düşünmemiz gerekiyor diyorum. Teşekkür ediyorum.
Öte yandan direnen medyanın başlattığı birinci İstanbul Gazdan Adam Festivali'ne yapılan çağrı yurttaşlar tarafından büyük ilgi gördü. Konuşmalarda ölümünün on üçüncü yıl dönümünde sanatçı Kemal Sunal da unutulmadı.
Kemal Sunal'ı anmakla başlamak istiyorum ben. Eminim hayatta olsaydı o da bizimle beraber direnen sanatçıların en başında olacaktı, en önce gelecekti. Onun değerlerini bugün biz de tekrardan sahiplendik.
Hatay İskenderun'da Atatürk Anıtı alanında kurulan Halk Meclisi de günlerdir toplanmaya devam ediyor. Hükümet istifa eylemlerini değerlendiren yurttaşlar, A K P iktidarı ve işbirlikçileri geldikleri gibi gidecekler dedi.
Duyulması için söylemiyor arkadaşlar. Tezgah bozuldu, ortaklık bozuldu, gemi batıyor, kaçıyorlar. Kaçacaklar, geldikleri gibi kaçacaklar.
Türkiye'deki halk hareketinin Amerikan karşıtı olduğu ya da turuncu devrimlere benzemediğinin tek bir ölçüsü var bana göre. Nedir o? Türk bayrağı, Mustafa Kemal ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı.
Hükümet istifa eylemleriyle ayağa kalkan Ankaralılar halk meclislerinde buluşmaya devam ediyor. Ankara'nın önemli buluşmalarından biri de Kuğulu Park'taki Halk Meclisi'nde gerçekleşti. Yurttaşlar çıkış yolunu tartışarak bu süreçte ne yapmalı sorusuna yanıt aradı.
Hareketin yanında sabırla durursak, sadece birkaç ay değil, yıllarca belki bu forumları yaparak başka başka forumlara gidersek, bu hareket kendi ideolojisini, kendi yolunu ve kendi liderlerini çıkartacaktır.
Görüntüler Ankara Kuğulu Park'tan. Kuğulu Park, Ankara'da hükümet istifa eylemlerinin merkezlerinden biri.
İnisiyatiften insanlar veya daha sonra katılmak isteyen insanlar, biz hepimiz tek tek mesela örgütlenerek, örgütlenerekten kastım planlayarak teker teker bütün kendi mahallemizdeki apartmanları dolaşabiliriz.
Her akşam Kuğulu Park'ta toplanan yurttaşlar Gezi Parkı sürecini tartışmaya devam ediyor.
Ve eğer biz kendi aramızda seçim yapmazsak, oyumuzun, seçimlerimizin sorumluluğunu üzerimize almazsak herhangi bir şekilde bu, bu işin bir yere gideceği yok.
Çıkış sürecini tartışan yurttaşlar bu süreçte ne yapılmalı sorusuna da yanıt arıyor.
Gidip ne bileyim bir ücra köşede Sincan'da, bir Fatih'te, oralarda kahvehanelerde, yani oralardaki insanlara bu formu açıklayabilmemiz, onlarla yani onlara fikrimizi sunabilmemiz bence daha mantıklı diye düşünüyorum.
Bir de unutmayalım, bizim burada birbirimize konuşuyoruz harika ama karşımızda e, A K P'ye oy veren bir güruh var ve kalabalıklar ve bence onlar onlar değil, onlar da biziz ve onlara bunu anlatmamız gerekiyor.
Forumda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de unutulmadı. Yurttaşlar esprili bir dille Melih Gökçek'i eleştirdi.
Melih Başkan'a daha kalabalıkla bu cevabı verelim. Bence fışkıyı seven, fışkıyı seven insanlar olarak kimin kırdığını buradan var mı? Canlı yayında mıyız? O zaman ben soruyorum, fışkıyı hanginiz kırdı fışkıyı?